w w w nokta rahmet nokta org sunar.
بسم Allah الرحمن الرحيم.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Mevlid. Arapçada mimli mastar adı verilen ve doğum zamanı, doğum yeri, doğmak manalarında kullanılan mevlid, halk arasındaki teamül dikkate alındığı zaman Hazreti Muhammed'in doğum zamanı manasında kullanılmaktadır. Mevlid, vesiletin necat olarak da isimlendirilir ve kurtuluş vesilesi anlamına gelmektedir. Mevlid kutlamaları Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ahirete intikalinden yüzlerce yıl sonra yaklaşık Hicri dördüncü yüzyılda ilk olarak ortaya çıkmaya başlamıştır. Mevlid kandili Hazreti Peygamber'in doğumu münasebetiyle kutlanmaktadır. Mevlid kutlamalarını ilk ihdas eden zatın Erbil Atabeyi Muzafferüddin Kökbabi olduğu kabul edilmektedir. Kutlama için toplananlara Mevlid kıssaları okumayı ilk başlatan kişinin ise Mısır Fatimilerinin olduğu söylenir. Bu kutlamalarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için kasideler okunmaktaydı. İşte bunlardan en meşhuru Mevlid kandillerinde okunan Vesiletin Necat, Osmanlı Padişahı Sultan birinci. Murat Han'ın vezirlerinden Ahmet Paşa'nın oğlu Şeyh Mahmud Efendi'nin torunu Osmanlı dönemi alimlerinden olan Süleyman Çelebi tarafından yazılmıştır.
Vesiletin Necat, münacaat, Allahu Teala'ya yalvarma, Veladet, Peygamberimizin doğumu, Risalet, peygamberliğin bildirilişi, Miraç, göklere çıkışı, cenneti ve cehennemi görmesi, Rihlet, Peygamberimizin vefatı ve dua bölümlerinden ibarettir. üç yüze yakın beyitten oluşmaktadır. Mevlid-i Şerif, Hicri dördüncü asırdan günümüze kadar çeşitli evrelerden geçerek İslam toplumu içerisine yerleşmiştir. Özellikle Türk toplumu içerisinde önemli bir yer edinmiş ve Peygamberimizin doğum günlerinin, kandillerin, cenaze ve sünnet merasimlerinin en önemli unsurlarından biri haline gelmiştir. Osmanlılar tarafından Mevlid, genel görüşe göre ilk defa üçüncü Murat zamanında bin beş yüz seksen sekizde resmi hale getirildi. Merasimler belirlenmiş teşrifat kaidelerine uygun olarak sarayda tertiplenir. Ayrıca önceleri Ayasofya Camii'nde, sonraları ise Sultanahmet Camii'nde yapılan merasimlere devlet erkanıyla birlikte halk da katılırdı. Bu merasimlerde önce müezzin tarafından Kur'an-ı Kerim okunur, bunun peşinden de vaazlar verilirdi. Daha sonra Mevlidhan kürsüye çıkar ve bir bölüm okuduktan sonra iner, hediyesini alır ve ikinci Mevlidhan kürsüye çıkarak okumaya devam eder ve belirlenmiş kaideler çerçevesinde mevlid kutlamaları son bulurdu. İlk zamanlar sırf Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu zaman ve sadece camilerde okunan mevlid, sonraları para karşılığında hanendeler tarafından rastgele zamanlarda okunur olmuştur. Kandil gecelerinde, ölülerin ardından kırkıncı elli ikinci gecelerinde, sene-i devriyelerinde de mevlütler okunmaya başlanmıştır. Muhteviyatı ilk bakışta peygambere yazılmış bir şiir olarak masum gözükse de, üzerinde düşünüldüğü zaman içerisinde uydurma hadiselerin de olduğu tespit edilecek ve peygamberimize yönelik abartılı övgülerin olduğu görülecektir. Bir hadiste şöyle buyruluyor: Biz Beni Amir heyeti olarak Resulullah'a gittik ve sen bizim büyüğümüzsün dedik. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem büyük olan Allah'tır dedi. Biz, sen fazilet bakımından bizim en üstünümüzsün, vermek bakımından bizim ileride olanımızsın dedik. Peygamber, sakın fazla ileri gidip de şeytanın elçileri olmayınız buyurdu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sağlığında ve vefatından sonra ne sahabe tarafından, ne tabiin, ne tebe-i tabiin, ne de daha sonraki ehli sünnet alimleri tarafından onun doğum günü kutlanmamıştır. Ayrıca mevlüt kasidesi okumak, Kur'an ve sünnette izine bile rastlanmayan bidatlardan biridir. Mevlid-i Nebi'yi kutlayan bazı insanlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ruhaniyetinin onların kutlamalarında hazır bulunduğuna bile inanmaktadırlar.
Bir takım insanların ihdas ettikleri bu kutlamaları yapanlar, İsa aleyhisselamın doğum gününü kutlayan Hristiyanlara benzemiş olurlar. Her kim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin doğum gününü bayram edinirse, bilsin ki ümmetin ilklerinden hiçbir kimse bunu yapmamıştır. Bunda hayır olsaydı veya bunu yapmak daha tercih edilen bir görüş olsaydı, onlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi bizden daha çok seviyor ve bizden daha çok ona saygı duyuyorlardı. Çünkü onlar hayra bizden daha düşkündüler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi sevmek, ona saygı göstermek, ancak onun yaptığı gibi yapmak, ona itaat etmek, onun emirlerine uymak, gizli ve açık olarak sünnetini yaşatmak, gönderildiği bu dini yaymaya çalışmak ve bu uğurda kalp ile, el ile ve dil ile cihat etmekle olur. Çünkü bu yol ilk Müslümanlar olan muhacir, ensar ve onlara en güzel bir şekilde tabi olanların yoludur. Bu hususta ortaya atılan görüşlerden bazılarında da Mevlid'in bidat olduğu açıkça itiraf ediliyor, ancak güzel bir bidat olduğu belirtiliyor. Oysa Allah ve Resulü'nün emirlerine göre bidat, iyi ve kötü diye ayrılmamıştır. Dinde her sonradan çıkma işin bidat olduğu bildirilmiştir. Ne gariptir ki, bu Mevlid kandili kutlamalarının sonradan çıktığı kabul edilmesine rağmen güzel bir bidat olduğu düşünülerek ne var bunda Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme olan sevgimizi ortaya koyuyor, onu yad ediyoruz denilmektedir. Bu yaptıklarımızı onu sevdiğimiz için yapıyoruz denilmektedir. Şunu unutmamak gerekir ki, din adına yapılan her ne olursa olsun, Peygamberimiz yapmadığı halde dine sonradan sokulmuş bir şey ise, muhteviyatının iyi olması onu bidat olmaktan çıkarmamaktadır. Çünkü bu durumda her önüne gelen yeni ve güzel bir şey bulduğunu ve bunun da çok faydalı olduğunu iddia eder ve din artık o ilk günkü temiz halinden uzaklaşmış olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, her kim bizim bu işimizin yani dinimizin içine ondan olmayan bir şeyi yeniden sokarsa, o yaptığı iş merduttur, başına çalınır.
Ey azizam, işte başlar söze bir vasiyet kılar
İslam alemi doğum günü hususunda da Yahudi ve Hristiyanların yolundan gitmektedir. Hristiyanlar da Hazreti İsa'nın doğum günü dolayısıyla kutlamalar yapmaktadırlar. Her yıl yirmi beş Aralık'ta yaptıkları bu kutlamalara Noel kutlamaları denilmektedir. Hristiyan inancına göre İsa Aleyhisselam'ın dünyaya gelişi çok önemlidir. Noel ayrıca Doğuş Bayramı, Kutsal Doğuş veya Milat Yortusu olarak da bilinmektedir. Hazreti İsa'nın doğum tarihinin bilinmediği konusunda batılı kaynaklar bile görüş birliği içindedirler. Hristiyanlıkla ilgili temel kaynaklarda bile Noel'in çıkışı itibariyle Hristiyanlıkla ilgili olmadığı ve Hristiyanlığa sonradan girdiği konusunda görüş birliği vardır. Ayrıca Hazreti İsa'nın doğum günü miladi takvimin başlangıcı olarak kabul edilmektedir. Bu Hristiyan inancının Müslümanlar tarafından benimsenmesi ve kutlanması ise Müslümanların nasıl da yozlaştırıldığını gözler önüne sermektedir. Ülkemizde ve dünyada birçok Müslüman ne acıdır ki Hristiyanların kutlamalarına iştirak etmektedirler.
Noel kelimesi Batı bir kelimedir. Batı'dan gelen bir kelimedir. Ee, bunun buradaki manası aşağı yukarı Hristiyan İsa Efendimizin doğum yıl dönümüdür. Şimdi İsa Efendimizin hangi gün doğduğu malum değildir. beşinci yüzyılda e, Papalıkta, yani Batı'da e, yirmi dört Aralık'ı yirmi beş Aralık'a bakın bağlayan gece olmuş olduğuna dair bir prensip ortaya çıkar ve bu prensip bütün Hristiyanlar tarafından kabul edilir. Bunun kabul edilmesinin sebebi şudur. Bir doğum günü kutlamak istiyoruz. Tam doğum gününü bilmediğimiz için ve e, İncil'de izah edilen olaylara bakarak bunun kış olmuş olmadığı olduğunu düşünerek o gününü bulmuşlar ve o günü tespit etmişlerdir. Doğumun e, esas e, anlatışı şöyledir. Meryem Ana çocuk bekler. Mesih'i, yani İsa'yı bekler ve Nazaret, Nasıra Türkçesi, şeyle köyüne gider ve orada Roma İmparatorunun vermiş olduğu emre göre nüfus kaydına şey etmek için, yani nüfusuna kayıt edilmesi için oraya gitmesi şartı vardır. Kocasıyla beraber oraya gider ve oraya gittiği gecede doğar, çocuk doğar. Çocuğun doğumu, doğumu melekler tarafından kendisine bildirilir. Yalnız kendisine değil, o civarda yaşayan çobanlara da bildirilir. İşte bu e, olay, bu güzel olay bir dağın tepesinde değil fakat dağın yanında Nasra şehrinin çok yakınlarında Nasra ile Betlehem denen bölge arasında bir yerde olur ve dört İncil'den bahsetmiştik. Bunlardan üçü bize bu hikayeyi anlatır, bu olayı anlatır ve bu üç e, anlatışa göre bu bir ayin konusu olmuştur. Bu ayinde o Noel gecesi dediğimiz e, İsa'nın doğuş gecesini anlatan ayindir. yirmi, e, batı'da yirmi dördü yirmi beşe bağlayan gece bizde yirmi beş sabahı yapılır. Manası doğuştur.
Allahu Teala Maide suresi elli birinci ayette şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Onlar birbirinin dostudurlar. İçinizden her kim onları dost edinirse o da onlardandır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yahudi ve Hristiyanlara uymayı yasaklıyor. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, her kim bir kavme benzemek isterse o kimse onlardandır buyurdu. Ebu Said el-Hudri'nin bildirdiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden öncekilerin izlerini kuşkusuz karış karış, arşın arşın takip edeceksiniz. Onlar bir kertenkele deliğine girmiş olsalar siz arkalarından gideceksiniz. Dedik ki, Yahudi ve Hristiyanlar mı? Ya kim olabilir dedi. Bu rivayetlerde de belirtildiği gibi Müslümanlar Yahudi ve Hristiyanların izlerini adım adım takip eder hale gelmiştir. Ebu Umeyr bin Enes'ten, o da Ensardan olan amcalarından birinin şöyle dediğini rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümanları namaza nasıl davet edeceği konusuna çok önem gösterdi. Ashabıyla istişarede bulundu. Kendisine Yahudilerin yaptığı gibi boru çalınması teklif ettiler. Bu onun hoşuna gitmedi ve o Yahudilere aittir buyurdu. Bunun üzerine Hristiyanlara ait çanı hatırlattılar. O da Hristiyanlara aittir diyerek hoş karşılamadığını belirtti. Bu rivayetlerden de bırakın Yahudi ve Hristiyanlara benzemeyi, onlara muhalefet etmek gerektiği anlaşılmaktadır. Bir başka açıdan bakıldığında da Peygamberimizin doğum günü olarak kutlanan gün her sene farklı güne denk gelmektedir. Çünkü Hicri takvim ay yılını, miladi takvim güneş yılını esas almaktadır. Bu yüzden ikisi arasında on bir gün fark vardır.
Başlangıç tarihleri farklıdır. Hicri takvimde başlangıç tarihi Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicret ettiği tarih olan altı yüz yirmi iki yılıdır. Miladi takvimde ise başlangıç Hazreti İsa'nın doğum tarihi olan sıfır yılıdır. Takvimler arasındaki bu on bir günlük fark nedeniyle Peygamberimizin doğum günü her yıl farklı günlere denk gelmektedir. Yani doğum gününün on dört asır içerisinde kutlandığını varsayacak olursak, Peygamberimizin doğumu üç yüz altmış beş günün her gününde kutlanmış olmaktadır. Kutlu Doğum Haftası etkinlikleri de Mevlid kutlaması bidatının son yıllardaki yeni boyutunu teşkil etmektedir. Bu bidat özellikle Türk İslam toplumu içerisine öylesine bulaştı ki sanki dindenmiş gibi kandil gecelerine, cenaze, sünnet ve bir takım merasimlere artık tamamen yerleşti. Hatta mevlid okuyan bazı insanlar bu işi gelir kapısı haline getirdi. Son günlerde doğum günü kutlamaları kutlu doğum haftasına ve hatta kutlu doğum ayına kadar ulaştı. Bu bidatın topluma örf ve adet şeklinde yerleşmesi nedeniyle dinin içerisinden çıkarılması artık oldukça zor bir hale gelmiştir. Sonuç olarak şu söylenebilir ki, doğum günü kutlaması, Mevlid Kandili ve Kutlu Doğum Haftası etkinliklerinin İslam dini içerisinde hiçbir yeri bulunmamaktadır. Bugünkü Müslümanlardan hiçbir kimse Resulullah'ı ashabından daha fazla sevemez. Şayet bu yapılanlarda bir hayır olsaydı, elbette buna en layık olanlar onlardır. Ama onlar asla Resulullah'ın yapmadığı işlerin peşinden gitmediler. Ashab-ı kiram Resulullah'ı görüyor ve onu çok seviyorlardı. Dolayısıyla kutlamaya gerek yoktu. Ama biz onu görmediğimiz için, onu hatırlatmak için bu etkinlikleri yapıyoruz demek doğru değildir. Resulullah'ı anmak ve onun dünyaya gelişini kutlamakta ne kötülük var demek doğru değildir. Hiçbir kimse kafasına ve doğrularına göre dinini yaşayamaz, dinde yeni bir etkinlikte bulunamaz. İslam'da emre muhatap olma açısından her toplum aynı konumdadır. O zaman öyleydi, bu zaman böyle oldu demek doğru değildir. Yani bidat emri sahabe için farklı, sonraki ümmeti için farklı değildir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bidat çıkarma hususunda bütün ümmetini uyarmaktadır. Allah Celle Celaluhu Nisa suresi yüz on beşinci ayette şöyle buyurdu. Kendisi için doğru yol belli olduktan sonra kim peygambere karşı çıkar ve müminlerin yolundan başka bir yola giderse onu o yönde bırakırız ve cehenneme sokarız. O ne kötü bir yerdir.
O halde kurtuluş için Müslümanların İslam'a bulaştırılan bu bidatları terk ederek sahih sünnet yoluna dönmeleri gerekmektedir. Aksi davranışlar ve tutumlar hiç şüphesiz dalalettir ve sonu cehennemdir. w w w nokta rahmet nokta org sundu.